Hadi be oğlum. Uzatma işte. Ya bak yengene hava atacağım azıcık.
Oğlum sen benim başımı belaya mı sokacaksın? Geçen sefer az kalsın patrona yakalanıyorduk.
Ya yap arkadaşına bir güzellik ne olur ya. Ya hayalini kurduğumuz arabayla bırak da iki tur atalım ya.
Doğru diyorsun. Biz böyle arabaları ancak gece üç buçukta rüyamızda görürüz.
Belli olmaz be Fırat. Bak, bakarsın gün gelir bu mahalleden kurtuluruz. Altımıza da böyle bir araba çekeriz. Oh, mis.
Cengiz, in oğlum aşağı in. Uçtun lan sen. Nasıl olacak o iş kanka?
Ben zengin olmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. Bu kokuşmuş mahalle var ya. Abi buradan kurtulacağım be. Şurası var ya, iki sokak ötesi Etiler. Oradakilerle ne farkımız var bizim? He?
Oğlum sen kafayı mı yedin? Boya kokusu mu çarptı seni? Orası neresi, burası neresi? Hadi oyalama beni hadi. Git işine.
Bak çocukluk günlerimizin hatırına. En sevdiğim misketi sana vermiştim ya hiç düşünmeden.
Al be al, başımın belası. Ama yarım saate kadar geliyorsun ha.
Ayıpsın be birader.
Bak Ferhat Usta'ya yakalanırsan kesin kovar beni.
Ya ayıpsın. Bak şimdi ışınlanıyorum. Işık hızıyla gidip geliyorum. Hop.
Hayırdır inşallah. Kim acaba?
Otur otur. Ben bakarım, sen otur. Kalkma sen otur.
Ayşe sen misin?
Buyurun, benim de tanıyamadım, kusura bakmayın.
Semra ben.
Semra?
Hani yıllar önce sana bir emanetimi bırakmıştım. Hatırladın mı Ayşe?
Ama siz... Aman Allah'ım! Ne olursunuz gidin buradan. Biri duyacak. Ne diye geldiniz?
Ayşe, ben evladımı almaya geldim.
Anne kimmiş?
Bu o değil mi?
Yalvarırım sana, bunu bize yapma.
Ayşe, ben de anneyim. Benim de çocuğumu görmeye hakkım var. Ben senelerdir onun hasretiyle yanıp tutuşuyorum. Lütfen izin ver.
Buyurun, hoş geldiniz. Ayşe, hanımefendi kim?
Şey...
Gözüm sizi bir yerden ısırıyor ama çıkaramadım. Kusuruma bakmayın.
Semra ben Mehmet Efendi. Hatırladın mı?
Semra?
Neler olduğunu biri bana anlatabilecek mi?
Merhaba Cengiz. Ben Semra oğlum. Tıpkı bebekliğindeki gibisin. Hiç değişmemişsin.
Memnun oldum da siz kimsiniz?
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum yavrum. Cengiz. Yıllar önce bir doğum yaptım ben. Yeni dul kalmıştım. Kimsesizdim. Yavrumu kendimle açlığa, sefalete sürükleyemezdim.
Ne olursun yeter, yapma artık.
Lütfen bu gerçekleri Cengiz'in de öğrenmeye hakkı var.
Anne bir dakika ya. İyi de benimle ne ilgisi var Semra Hanım, ben onu anlayamadım.
Anlatıyorum yavrum. Doğum yaptıktan sonra gidecek yerim yoktu. Eşimin vefatından sonra borç haciz derken ev sahibi de beni dışarı attı. Yavrumu yıllardır çocuğu olmayan, orada hasta bakıcılık yapan bir aileye verdim.
E şimdi zenginsiniz belli. Gidip bulsanıza çocuğunuzu.
İşte ben de bunun için buradayım yavrum.
Nasıl? Anlamadım. Bu mahallede mi oturuyor çocuğunuz? Ben kesin tanırım.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Cengiz, ben... Ben senin annenim yavrum.
Nasıl? A- anlamadım. Annem mi? Anne. Neler oluyor burada? Anne baba, konuşsanıza. Bir şey desenize. Yalan söylüyor desenize.
O benim oğlum. Ona ben baktım. Ben büyüttüm. Şimdi ne hakla, hangi hakla gelip de...
Neden geri geldin ha? Neden? Huzurumuzu bozmak için mi?
Ne huzuru bozmasından bahsediyorsunuz Mehmet Efendi? Ne zamandan beri oğlumu arıyorum ben. Yetti, yetti artık. Onsuz daha dayanamıyorum.
Ne diyorsunuz ya? Kedi yavrusundan mı bahsediyorsunuz yoksa benim hayatımdan mı? Allah kahretsin ya.
Oğlum.
İnan hiç böyle olsun istemezdik. Her şeyi anlatacağım sana. Yeter ki affet bizi ne olur.
Kuzum.
Anne, sus. Sus anne, sus.
Yavrum, senden artık daha fazla ayrı kalmak istemiyorum.
Ne olur benimle gel. Sana hak ettiğin hayatı sağlayayım. Artık hep beraber olalım.
Benim hak ettiğim hayat ha? Bu kadar sene geçmiş şimdi bunları mı söylüyorsun? Neredeydin bunca sene ha? Ya sen baba? Neden beni koskoca bir yalanla bunca sene uyuttunuz ha?
Seni öz annen gibi sevdim oğlum. Belki de daha fazla. Bir gün sana üvey evlatmışsın gibi davranmadım.
Cengiz, ne desen haklısın. Suçluyum. Oğlum, oğlum. Sensizliğe dayanamıyorum artık. Hatalarımı affettirmek istiyorum. Ne olur bana bir şans ver oğlum. Bak burada adresim var. Ben şimdi gidiyorum oğlum. Bak burada yıllardır evlat hasretinden yanıp tutuşan bir anne var. Bunu unutma. İnan bana seni hiç bırakmak istemezdim. Öyle olsun istemezdim. Oğlum seni hasretle bekleyeceğim.
Yavrum, kuzum. Oğlum, bırakmayacağım bizi değil mi?
Cengiz, oğlum.
Yalancısınız siz. Hepiniz yalancısınız.
Ne yapacağız şimdi bey?
Bilmiyorum ama Cengiz giderse üzülmesin. Oğlumuz bırakmaz bizi.
Yaşayamam ben oğlum olmadan yaşayamam.
Başka bir emriniz var mıydı?
Hayır yok, çekil.
Aa, kim acaba sabah sabah?
Beklediğin biri var mıydı?
Yo. Kızım, gelen kimmiş? Ah,
Benim.
ah, oğlum, canım. <laughs>
Kararımı verdim ben.
Ah canım oğlum benim. Bir daha seni asla bırakmam.
Ee, akıllı çocuk, her halinden belli.
Bak oğlum, Yüksel Bey, benim eşim.
Merhaba, memnun oldum.
Hoş geldin oğlum. Yeni hayatına hoş geldin.
Artık çok güzel bir hayatın olacak oğlum. Eksik yaşadığımız ne varsa fazlasıyla yaşayacağız. <laughs> Hmm.
Canım benim. Ağlama artık. Bak hasta olacaksın.
Nasıl ağlamam Mehmet? Yavrum yok. Ne yer ne içer. Mutlu mu, mutsuz mu?
İyidir hanım, iyidir. Semra Hanım eminim ona iyi bakıyordur. Bak, geri dönmedi işte. Demek ki mutlu. Bize de bunu kabul edip yaşamak düşüyor.
Ben kabul edemiyorum Mehmet. Ne o kadının gelip hiçbir şey yokmuş gibi yavrumu benden almasını, ne de...
Ne de oğlumuzun bizi bu kadar çabuk unutmasını, değil mi?
Bir şey deme bey, dile bile dökme. O gelecek. Ben yavrumu biliyorum. Gelecek o.
İnşallah hanım, inşallah.
Sucuk alır mısınız?
Yok, ben almayayım, sağ olun.
Koysana kızım tabağına.
Peki efendim.
Doldur doldur doldur.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çekinme oğlum. Rahat ol. Bizim olan her şey senin.
Öyle tabii yavrum. Burası senin evin. Çekinme. Yüksel amcası, biz bugün oğlumla alışveriş yapacağız.
Gerek yok anne.
Aa.
Aa Semra, çocuk mu Cengiz? Gider kendi ne istiyorsa onu alır.
Hmm.
Bu nedir?
Kredi kartı oğlum. Rahat rahat. Ne istiyorsan al. Gerisini düşünme.
En şık kıyafetler, saatler. Benim oğluma her şey layık. <laughs>
O kadar teşekkür borçluyum ki size. Sizin için ne yapsam az kalır.
Hmm.
Bak oğlum, bu hayatta güçlü olman gerekiyor. Yoksa seni bir kalemde harcarlar. Ezdirmeyeceksin, ezeceksin. Anladın mı? Bu dünyada güçlü olmanın tek formülü bu.
Benim de en büyük idealim bu. Günün birinde sizin kadar güçlü olmak.
Olacaksın oğlum, merak etme.
Sen yeter ki söz dinle, akıllı ol.
Ben inanıyorum. Sen beni bile geçersin. Hadi yemeğini ye. Sonra da doğru alışverişe gidersin. Gün gelir, sen de bize iyilik yaparsın oğlum.
Tabii oğlum, biz bir aileyiz.
Her zaman Yüksel amca. Her zaman.
Hmm. Ay, neyse, böyle kahvaltı keyfine dalıyorum. Konkene geç kalıyorum.
Aman, boş ver, beklesinler seni. Sensiz hiç oyun başlar mı? <laughs> Allah Allah ya.
<laughs> Ay ömürsün valla.
Tüh ya. Kapanmış. E ben bunu da alırdım. Bak. Not al. Yarın bu mankenin üstündekinin hepsini alacağız.
Peki efendim, emredersiniz.
Aferin koçum. Hadi bakalım. Anne. Ben kaçıyorum.
Canım, para lazımsa etejerde var.
Yok. Para lazım değil de... Şey... Arabayı alabilir miyim diyecektim.
Oğlum bana lazım değil. Bütün gün evdeyim. Kızlar bana gelecek.
Hayır, alamazsın.
Tamam. Tamam. Ben taksiye biner giderim.
Yakala bakalım.
Ne bu Yüksel amca?
Bak bakalım arabanı beğenecek misin?
Arabam mı?
Hadi ama daha fazla arabama el koymana müsaade edemezdim yani.
Hmm.
Değil mi? Annenle benim sana ufak bir hoş geldin hediyesi.
Çok, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Oh.
Şimdi görecekler Cengiz kimmiş Yüksel amca. Şey, pardon, baba. <laughs>
Hmm.
Bir şey değil, bir şey değil. Hadi arkadaşlarını bekletme.
Güle güle oğlum.
Ben sana üzülme, bize yavaş yavaş alışacak, istediğimizi yapacak demiştim değil mi?
Hmm.
O senin oğlun. Genlerinde var. Yapacak.
Beni çağırmışsın baba.
Geç otur şöyle bakalım. Seninle konuşacaklarım var.
Hayırdır? Bir terslik yok değil mi?
Şimdilik yok. Bu senin vereceğin karara bağlı biraz da.
Nasıl yani?
Bak Cengiz, artık ailemizden birisin. Sana güveniyorum oğlum. Senden ufak bir isteğim olacak.
Emrin olur. Siz bana yeni bir hayat verdiniz. Bunun için ne yapsam, ne kadar teşekkür etsem size az.
Peki o zaman. Bu paketi Ankara'ya götüreceksin.
Ankara'ya mı?
Hı hı.
Paketin içinde ne var?
Uyuşturucu.
Baba. Ne diyorsun ya? Ne uyuşturucusu?
Ee, öyle kolay kazanılmıyor bu paralar. Altındaki araba, cebindeki kart, ananın sırtındaki kürk, oyun paraları. Hepsinin bir bedeli var.
Ben... Ben yapamam bunu. İnsanların kanına giremem ben. Başka birini bul baba.
Başka birine güvenemem oğlum. Hem hani teşekkür etmek istiyordun ya. İşte sana fırsat.
Ben... Ben yapamam. Ben bunu yapamam.
Yapacaksın. Hem de eşek gibi yapacaksın. İstediğin buysa geldiğin deliğe geri dön. Kapı orada.
Anne.
Ne oldu?
Bırak şunu elinden, bırak.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak. Anne çok üzüleceksin biliyorum ama... Bunu söylemek zorundayım. Yüksel amca bir katil. Masum insanların kanına giriyor. Uyuşturucu satıyor o.
Ya öyle mi?
Ama seni burada bırakmayacağım. Bak, çalışırım. Gerekirse pazarda limon satarım. Ama yine de sana bakarım.
Salak. Oğlum harbi salak çıktın sen ha.
Anne, ne diyorsun?
Yüksel'i eleştirmek senin haddine mi? Ya onun dediğini yaparsın ya da bu hayata veda edersin. Karar senin.
Biliyordun yani.
Milletin canının bekçiliği sana mı düştü? Aptallık etme, git özür dile. Dediğini yap. Akıllı ol. Parasız olursan bir hiç olursun, hiç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.